Hadi tamam. Gidemedik birlikte kasabaya, işi varmış. Onu anladım diyelim. Kumaşı neden unuttu? Birlikte beğenmiştik. Kendi ağzıyla dedi bak bu sana yakışır diye.
Bu kadar sıkılma Emine. Alır sonra ne olacak, acelesi mi var?
Yok Gülben. Azaldı artık bana ilgisi. Böyle dinlemiyor bile beni. Aklı hep başka yerlerde.
Ka nerede olacak aklı? Zaten bütün erkeklerin kulakları bir zaman sonra yanındaki kadına tıkalı değil mi? Bazıları da hepten yok oluyorlar. Mesela babam.
Onu sayma, o başka. Sebebini bilmiyoruz ki. O başka bir kuşak.
E peki İrfan'a ne demeli? Bak, iki haftada bir anca arıyor Gonca'yı. Halbuki Gonca ona her gün şarkı yolluyor radyodan.
Kadar ne olsun. Çarşı iznine çıktıkça arıyor işte çocuk. Benimki de sanki benden terhis olmaya gün sayıyor. Ya bu nasıl sevdaluk?